Herkese merhaba, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz Emsan Çelik karnıyarık tenceresi, 26 santim boyutunda, 90 lira. Ahşap merdane, tanesi 15 lira. 6 adet yaldızlı çay bardağı, toplam 15 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, her şey için çok teşekkürler. Çamaşır makinesi üstü düzenleyici banyo dolabı, 180 lira. Büyük beden bayan kapri, 3XL'ye kadar beden bulunmakta, 30 lira. Kulplu alüminyum çaydanlık, 45 lira fiyatı. Basmalı el rondosu, 40 lira. Alüminyum künefe pişirme tabağı, 20 santim boyutunda, 10 lira. Altılı yastık seti, toplam 65 lira. Pasta sıvama standı, 23 lira. Örgü desenli pedallı plastik çöp kovası, 8 litre kapasiteli, 20 lira. Lastikli çarşaf ve yastık kılıfı, toplam 30 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. 6 parça bıçak seti, toplam 40 lira. Bambu kapaklı porselen yağdanlık, 15 lira. Şafır kızartma tenceresi, 20 santim boyutunda, 50 lira. 9 bıçaklı mantı kesme merdanesi, tanesi 20 lira. Granit 7 parça tencere seti, toplam 300 lira. Lila kanaviçeli otantik perde, 100'e 170 santim ölçülerinde, 35 lira. Üçlü kırmızı renkli saklama kabı seti, toplam 25 lira. Desenli meyve tabağı, tanesi 7 lira. Ahşap duvar saati, 20 lira fiyatı. Pratik yaprak sarma makinesi, 14 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Cam kapaklı çikolata kutusu, 12 lira. 360 derece dönebilen makyaj organizeri, 15 lira. Korkmaz çelik tava, 24 santim boyutunda, 70 lira. Satranç takımı, 17 lira fiyatı. Bakliyat kovası, 25 lira. Taç ikili düdüklü tencere seti, içerisinde 4 ve 6 litre kapasiteli 2 tane düdüklü tencere bulunmakta, toplam 380 lira. Çiçek desenli şekerlik, 12 lira. Hasır sepet, tanesi 20 lira. Emsan demle çelik tava, 26 santim boyutunda, 90 lira.
Deniz modelli zigon sehpa, toplam 90 lira. Silikon hamur açma matı ve merdane seti, toplam 35 lira. Masaüstü kitap okuma standı, 20 lira. Yuvarlak göbekli kek kalıbı, 22 santim boyutunda, 35 lira. Paşabahçe 4 parça hazırlık seti, toplam 24,5 lira. 3 kapalı ve 3 çekmeceli gardırop, 480 lira fiyatı. 4 katlı ayakkabılık, 45 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrardan çok teşekkürler. Oval bambu mayalama sepeti, 14 lira. Çiçek desenli altılı peçete halkası, toplam 11 lira. Metal vakum kapaklı cam yağlık, 15 lira. 2 katlı servis tabağı, toplam 35 lira. Aynalı banyo dolabı, 116 lira fiyatı. 6 parça Korkmaz tombik omlet seti, toplam 140 lira. Porselen altılı kahve fincan takımı, toplam 60 lira. Deterjan hazneli sünger fırça, 14 lira. Granit kırmızı renkli çaydanlık takımı, 100 lira fiyatı. Derin çelik tencere, 28 santim boyutunda, 64 lira. Arzum saç düzleştirici, 2 yıl garantili, 179 lira. Mutfak tezgah arası folyo, 25 lira. Dörtlü desenli kase seti, toplam 16 lira. Kahve saklama kavanozu, tanesi 5 lira. Desenli leke tutmaz mutfak önlüğü, 20 lira. 3 parça granit kek seti, toplam 60 lira. Şişme araba koltuğu yatağı, 45 lira fiyatı. Fakir blender seti, 2 yıl garantili, 299 lira. Ahşap katlanabilir masa, 70 lira. Şafır 18 parça çelik çeyiz seti, toplam 1499 lira. Emsan sosluk, 14 santim boyutunda, 30 lira. Balkon halısı, 45 lira fiyatı. 12'li muffin kalıbı, 20 lira. 2 parça standlı bıçak seti, toplam 30 lira. Granit döküm derin tencere, 22 santim boyutunda, 90 lira. 3 adet saklama kabı, toplam 22 lira. Tefal dikdörtgen kelepçeli kek kalıbı, 70 lira. Bas ve kes el rondosu, 30 lira. Çok amaçlı kiler dolabı, 120 lira fiyatı. Ocakta kahve pişirici, tek seferde 6 fincan kapasiteli, 60 lira. Paşabahçe Allegra altılı su bardağı seti, toplam 30 lira. Sukulent çeşitleri, tanesi 9 lira.
Granit fırın tepsisi, 28 santim boyutunda, 22 lira. Katı meyve sıkacağı, 2 yıl garantili, 160 lira. Üçlü kek kalıbı, içerisinde 1 adet kalp, 1 adet kare ve 1 adet yuvarlak kek kalıbı bulunmakta, toplam 90 lira. Çok amaçlı tekerlekli banyo ve mutfak rafı, 30 lira. Alarmlı dijital masa saati, 23 lira. Cam salata kasesi, tanesi 13 lira. Granit ızgara tava, 28 santim boyutunda, 80 lira. Elektrikli pizza tavası, 100 lira fiyatı. Müzikli dönen gece lambası, 30 lira. Bambu 13 parça kahve seti, toplam 80 lira. Örme masa örtüsü, 150 x 150 santim ölçülerinde, 15 lira. 5 parça meşe banyo seti, toplam 40 lira. Kağıt havlu standı, 12 lira fiyatı. Fakir Türk kahve makinesi, 3 yıl garantili, 270 lira. Farklı renk seçenekleri ile keten koltuk örtüsü, 20 lira. Xiaomi Mi Band 3 akıllı bileklik, 90 lira. Emsan 7 parça baharat seti, toplam 70 lira. Gıda termometresi, 16 lira. Tost makinesi, arkadaşlar 6 kademeli otomatik ısı ayar düğmesi ve 2 adet tost ekmeği kapasiteli, 220 lira. Bağcıklı balkon perdesi, 55 lira. Emsan döküm derin tencere, 24 santim boyutunda, 130 lira. Matara suluk, yarım litre kapasiteli, 30 lira. Hometek Alfa tablet, 1299 lira. Üçlü mermer desenli yuvarlak sehpa, toplam 50 lira. Boyun destekli yastık, 30 lira fiyatı. İki katlı servis tabağı, 23 lira. Patates ve soğan kovası, 40 lira. Tefal toz torbasız elektrikli süpürge, 2 yıl garantili, 700 lira. Püskürtücü yağdanlık, tanesi 20 lira. Pamuklu ve kapşonlu çocuk bornozu, 40 lira fiyatı. Desenli porselen çaydanlık, 1 litre kapasiteli, 23 lira. Kitap görünümlü gizli kasa, 18 lira fiyatı. Duvar askısı boy aynası, 150 lira. 2 parça baskılı banyo halısı, 15 lira fiyatı. Philips buharlı ütü, 295 lira. Çift taraflı kıyma doğrayıcı, 40 lira. Pedallı çöp kovası, 30 litre kapasiteli, 40 lira fiyatı. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim, kendine iyi bak, hoşça kal.